Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un genel değerlendirmesini yapmaya çalışayım. Haftalık bazda Borsa İstanbul geçen hafta yaklaşık bir buçuk yıllık yükselen trend hareketinin altına sarkmış, destekte tutunamamış ve trendi ihlal etmişti. Haftanın kapanışı nispeten tepkili ve yukarıda olsa da trendin içerisine girmeyi başaramadı. Şimdi biraz sonra daha kısa vade saatlik baktığımızda bunu daha net bir şekilde göreceğiz. Maalesef şimdilik hareketlerin yukarı yönlü hareketlerde daha çok bir onay alma şeklinde bu trendin içerisine girerse güçlenerek tepkinin devamını beklemek gerektiği bir haftalık bir ihlal söz konusu şu anda. Ancak giremezse tüm hareketlerin onay niteliği taşıyacağı, yurt dışı borsalar tarihi zirve yapmış olmasına rağmen biz trendin dibinde duruyor oluşumuz şu anda talebin güçlü olmadığını göstermekte. Şimdi bu hareketleri şöyle bir değerlendirelim. Ne görürüz diye trendleri şöyle çizelim arkadaşlar. Evet, yani orta vadede netice itibariyle borsalar yükselmek zorundadır. Yaz dönemi genellikle borsalara, özellikle bizim borsamıza fazla talep olmaz arkadaşlar. Ağustos ayları genel realizasyon aylarıdır. Kasım ayları yine benzer realizasyonlar aylarıdır. Yurt dışı borsaları tarihi zirve yapmış olmaları bizim piyasamıza belki pozitif bir etki yapmadı gibi görünse de en azından aşırı satışların bu yaz dönemindeki rehavetin önüne geçmiş, önüne geçti diye yorumlanabilir arkadaşlar. Yani bu açıdan yurt dışının zirve yapmış olması bizim hareketlerin çok aşırı negatif olmamızı engellemiş oldu diye böyle bir pozitif yorum yapmaya çalışayım. Ancak genel anlamda bakıldığında borsada henüz o istediğimiz bütün tahtalara gelen güçlü bir trend hareketi oluşmadı. Tamamen yatay bant hareketleri söz konusu. Aşağı noktalarda bin üç yüz altmışa kadar, bin dört yüz altmışı geçemeyince bin üç yüz altmışa kadar gelen bir realizasyonla karşılaşılmıştı. Tamamen zikzaklı, yatay bant ve yukarı hamlelerde onay niteliği taşıyan hareketler söz konusu. Bundan sonraki süreçte özellikle önümüzdeki hafta yine ben tepkili pozitif bir haftanın olabileceğini tahmin ediyorum. Temmuz ayına girdik. Temmuz ayının ilk iki haftasının genelde ben pozitif olacağını düşünüyorum. Ancak kısa stoplu izlemek gerektiğini de ısrarla belirteyim. Özellikle bin üç yüz altmış noktası istiren stop artık bin üç yüz altmış beş.
bin üç yüz altmış beş noktasını bence yakın takip almak, bin üç yüz altmış beşin kırılımı halinde olacak e, negatif senaryolara hazırlıklı olmak gerekir. Şimdi normal koşullarda yirmi bir E M A'nın altında oluşu, bakın şöyle göstereyim şu yirmi bir E M A, yirmi bir E M A'nın altında oluşu nedeniyle sat tarafındayız. Daha önce bakın yirmi bir E M A'ya çarpmış. Aslında tam temas etmese de daha sonra gelen hareketlerle e, sanki yirmi bir E M A'ya temas etmiş gibi e, görünmesine neden olmuştu. Dolayısıyla tam yukarı yirmi bir E M A'yı e, her zaman göstermeyebiliyorlar. Şu anda yirmi bir E M A bin dört yüz bir noktasında. bin dört yüz diyelim. Yani bin dört yüzün üstüne atmaya çalışacak. En azından oraya gitmeye çalışacak arkadaşlar. Normalde oraya gittiği zaman orası bir onay noktası olarak çalışır diye tahmin ediyorum. Eğer oranın üstünde kalmayı başarırsa tepki hareketleri güçlenerek yukarı gidecektir. Ama üstünde kalamazsa e, klasik borsa hareketleri gereği düşen trend şeklinde aşağı kırılımlı e, senaryolar çalışabilir. Ki bu sefer bin üç yüz altmışta tutunduk ama bin üç yüz elli birde aslında tutunduk. bin üç yüz elli bir tutmayabilir ve destek bölgesi bin üç yüz bölgesi ve daha aşağılarda da eğer realizasyon gelecek olursa e bakın şu hareketin devamı mahiyetinde bir realizasyonla karşılaşacak olursak şu hareketlere benzer. Burada bakın formasyonu aşağı yukarı tamamladı. Formasyon tamamlandıktan sonra bir daha çizelim şu formasyonu. Şöyle bir formasyon çizelim arkadaşlar. Bu şekilde formasyon tamamlandıktan sonra tekrar kırılım aşağı doğru geldi. Şuna benzer bir yapı oluşturdu. Şu kısmı fake kaldı. Bir de onu çizmeye çalışalım. Şöyle. Şu şekilde. Bundan sonraki süreçte eğer güçlenebilecek olursa ki Temmuz ayının sonuna kadar belki bin dört yüz seksene tekrar bir atak yapabilir ve bir ters bayrak şeklinde, yani şu anda yükselen üçgeni kırdıktan sonra trendin altında kaldı. Yani onayı geçecek olursa, bin dört yüzü geçecek olursa bin dört yüz altmışa kadar pozitif senaryo çalışır. Ancak geçemeyecek olursa ki geçemezse ben bir süre fake hareketlerle o kanalın içerisine üstüne bin dört yüzün üstüne atmaya çalışacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Onu belirteyim. Bu benim tahminim. Yani ben yine pozitif tarafta bir süre yer almak istiyorum. En azından Temmuz ayının ortalarına kadar, Ağustos'ta daha temkinli olurum. Yalnız bin üç yüz, tekrar söylüyorum, bin üç yüz altmış beş, bin üç yüz altmış ise stop olarak belirlemek gerekir. Bunu ısrarla söylüyorum. bin üç yüz altmışın kırılımı aşağı senaryoları çalıştırır. O zaman pozitif olmak yerine kenarda izlemekte fayda var. Peki pozitif olup da nasıl bir hareket etmek gerekir derseniz en azından ben kendi stratejimi söyleyeyim. E, yüklü mal almak yerine belli bir miktarda malda kalmak ve o malı e, korumaya çalışmak. Aşırı hareketlerde, geri dönüş hareketlerinde ise belki kısa yönlü işlemlerle e, yükseliş hatlarını ona göre e, elde olduğum pozisyonları hedge etme şeklinde bir hareket kendim en azından belirleyebilirim. E, bir de düşük kalmış e, destek bölgesinde işte tutunmuş taban oluşturmuş veya oluşturmasını hemen hemen tamamlamış tahtalarda e, pozisyon almak en azından bir miktar da olsa, yüzde yirmi de olsa ben e, gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasadan çekinerek, kaçarak e, borsa yatırımcısı olunmaz. Mutlaka iyi veya kötü e, para yönetimiyle beraber elinizde e, mal olmalı ki borsanın yükseliş hareketlerinden para kazanabilirsiniz. E, hep düşüş oynamak da aslında çoğu zaman para kazandırmaz arkadaşlar. Borsaların düşüş hareketleri e, dönemsel olarak, e, zamansal olarak daha doğrusu sert fakat sınırlıdır. Yükseliş hareketleri ise e, daha uzun solukludur. O yüzden borsada yükselişleri oynamak, yükseliş ihtimalini oynamak ve bulunduğunuz pozisyonu da yılın, bu yılın en azından en düşük seviyelerine yakın noktalar olduğunu düşünürseniz gelebilecek olan realizasyonların belki sadece aşağıda yüzde on, yüzde on beş, potansiyel hedefin ise yüzde otuz, yani bir yıl içerisindeki yükseliş potansiyelinin ise yüzde otuz olduğunu düşündüğünüzde yukarı yönlü hamleler aslında daha mantıklı. E, tabii bunun için yine de şunu söylüyorum. İz süren stop mutlaka şart. Yani geri gelen hareketlerde piyasada elinizin kolunuzu bağlamak yerine piyasa düşüyorsa, birileri piyasayı satıyorsa, aşağı doğru veriyorsa e, trader da ya aşağı doğru e, oynayacak ya aşağı doğru oynamıyorsa da elindeki pozisyonlarda rahatlatma adına nakde geçmesi faydalı olabilir. Günübirlik de çok da düşünmemek lazım. Onu da e, belirteyim. Özellikle hissedeki arkadaşların yüzde birlik, bir buçukluk hareketlere çok takılmaları mantıklı değil. Çünkü gün içerisinde yüzde bir, bir buçuk, ertesi gün tekrar pozitif, negatif bu tip hareketleri yapıyor. Daha çok orta vade senaryolara odaklanmak, özellikle orta uzun vadede potansiyel taşıyacak olan tahtalarda pozisyon almak, işte geçmişte katlamalı gitmiş fakat henüz dibini tamamlamamış tahtalardan ise hala uzak durmak. Bu tip stratejiler belirlenebilir. Herkesin kendi risk algısına göre ve farklı sektörleri değerlendirmek, bu da yine yararlı olabilir arkadaşlar genel bakış açısı itibariyle. Ben bu hafta negatif bir hafta beklemiyorum. Tam tersi haftayı yeşil kapatacak şekilde bir sonuç bekliyorum arkadaşlar. Benim genel değerlendirmem bu. Bir süredir video analizlerini yapmıyordum. Bu hafta, bu ay özellikle organizasyonlara ayırmıştık. Hem geçen sene eğitim verdiğimiz arkadaşlarla organizasyon çalışmalarını yapmaya ayırdık. O yüzden videodaki analizleri nispeten azaltmıştım. Şimdi bundan sonraki süreçte organizasyonları aşağı yukarı tamamladık. Önümüzdeki hafta birkaç organizasyonumuz daha olacak. Eğitim verdiğimiz arkadaşlarla bir işte piknik ve buluşmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla organizasyonlar tamamlandıktan sonra iş yükümüz o anlamda biraz daha azalmış olacak. Ve boş kalan zamanımızı video analizlerine yeniden ayırmaya çalışacağım. Özellikle gün içi videoları Yapısal Analiz Modeli adlı diğer kardeş kanalda yayınlamaya çalışacağım. Genel değerlendirmeleri farklı enstrümanlarla beraber farklı piyasa özelliklerini ve farklı piyasaları burada açıklamaya, anlatmaya çalışacağız arkadaşlar.
Burada ise akşamları sadece bir video ile analiz etmeye çalışalım. Bu akşam yine canlı yayınımız var yapısal analizde. Yanılmıyorsam planlama on, on buçuk, evet on buçuk, on bir gibi canlı yayınımız olacak, on buçuk gibi. Yapısal Analiz Modeli adlı kanalda canlı yayın izlemek isteyen arkadaşlar katılabilirler. Onu belirtmiş olalım. Arkadaşlar söylediklerimiz genel anlamda bir grafik okuma, bilgi verme ve genel değerlendirme yapmadır. Yoksa yatırım tavsiyesi içermez. Söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tekrar belirteyim. Genel olarak grafikler nasıl okunur? Bu grafiklere göre destek direnç noktaları nerelerdir? Dönüş yerleri neresi olabilir? Hedefler neresi olabilir? Genel strateji, genel yorumlar kendi bakış açımızla, bizim yapısal analiz modeli bakış açısıyla, yapısal analizle neyi ifade eder? Onu belirtmeye çalıştık. Yani yapılar gelecek hakkında fikir verirler arkadaşlar. Mevcut yapılar sat yapısı mıdır, al yapısı mıdır? Ya da zamansal olarak hangi koşulları içerir? Orta vadede bizi bekleyen senaryolar nelerdir? Onların değerlendirmesini yapmaya çalıştık. Genel yorumlardan ibarettir. Onu tekrar belirtmek isterim arkadaşlar. Peki kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese önümüzdeki hafta için iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.